Herkese merhabalar. Kanalım Sütlü Mutfak'a hepiniz hoş geldiniz. Valla benim için günaydın. Siz günün hangi saatinde izliyorsanız size de mutlu günler diliyorum. Birazdan misafirlerim gelecek. Harika 4 tane kahvaltılık tarifim var. Hadi kahvemi içeyim, mutfağa geçelim. Ben şimdi ilk işim yumurtalarımı haşlamak. 4 tane yumurta kullanacağım. Bir tenceremin içine 4 tane yumurtamı alıyorum. Ve içine benim şöyle bir yumurta termometrem vardı. Bundan atıyorum. Katı kıvamlı yumurta istiyorum. Çünkü bunu daha sonra domates sosuyla birleştireceğimiz için yumurtalarımın katı olması lazım ki sarıları akmasın. Şimdi ocağıma koyacağım ve yumurtalarımı haşlayacağım. Sizin eğer şöyle bir aletiniz yoksa ortalama 7-8 dakika pişirmeniz gerekiyor yumurtalarınızı. Biz şimdi ocağa gidiyoruz. Yumurtalarımız bir güzel pişsin. Normalde biliyorsunuz böyle kahvaltılarda krep yapılır, pankek yapılır. İnanın o kolaylıkta ama böyle tek tek uğraştırmayacak harika bir muzlu kek yapacağım. Bir tane yumurtam var. Üzerine 4 yemek kaşığı şeker koyuyorum ve yumurtayla şekeri çırpıyorum. Gerçekten böyle yapımı aynı pankek hızında 1-1,5 dakika falan sürüyor. İyice bir çırpın. Yumurta ve şekerin içine bir su bardağından 2 parmak eksik süt, 1 yemek kaşığı tereyağı, böyle bütün atabilirsiniz. Bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ve bir parmaktan eksik un ilave ediyorum. Ve güzelce çırpıyoruz. Korkmayın, tereyağı eriyecektir. Biraz böyle oda sıcaklığında bekletirseniz iyi olur tabii. Buzlu tereyağını direkt atmayın. Şöyle bastıra bastıra tereyağınızı bir güzel eritebilirsiniz. O tereyağı zaten içinde şu an parça parça kalacak. O parça parçalar piştikçe gözenek yapacak. Harika böyle lezzetli pamuk gibi bir kekiniz olacak. İnanın pankek yapmaktan çok daha kolay. Biliyorsunuz pankek yaparken de böyle bir hamur yapıyoruz. Ama tek tek uğraşıyorsunuz. Bunda şimdi hiç tek tek uğraşmayacağım. Muz var mı? Var. Tatlı mı? Tatlı. Yumuşak mı? <laughs> Yumuşak. Daha ne olsun? Bir kahvaltı için aradığımız her şey içinde mevcut gördüğünüz üzere. Şöyle tereyağını bastıra bastıra içinde eritiyorum. Tam erimeyecektir zaten. Güzel erittim. Dediğim gibi içinde tereyağı taneleri var. Kesinlikle takılmayın. Hiçbir şey olmaz. Un tanesi kalmadığı sürece. Bu arada ben çırparken bir yandan da tavamı ısıttım. Tavam şu an sıcak ve üzerine tereyağımı atıyorum. Hemen eriyecektir. Her yerine gelecek şekilde tereyağımı şöyle eriterek sürüyorum. Üzerine 2 yemek kaşığı kadar toz şekerim var. Çok böyle boğmadan şekere Döküyoruz. Kesinlikle ocağın altını yanık bırakmayın bu durumda. Yoksa aman Allah tutamazsınız. Çünkü daha muzları kesmedik. Tutamazsınız. Şöyle hızlıca şekerimi koydum. Sallayalım. Her yerine gelsin. Bakın. Şu incelik benim için kafidir. Muzlarımı öyle ince ince doğruyorum canlar. Dilimlediğim muzlarımı dizmeye başlıyorum canlar. Bakın ince ince yaptım. Çok öyle kalın değil. İki tane küçük muz. Siz bir tane büyük muzu da aynı incelikte doğrayabilirsiniz tabii ki. Çırptığım kekimi tüm muzlarımı kaplayacak şekilde şöyle ince bir tabaka halinde döküyorum. Çok lezzetli, harika bir ürün olacak. Bir sıyıralım şunun kenarlarına. Şimdi canlar ağzını güzelce kapatıyorum ve kısık ateşte yaklaşık 18-19 dakika pişiriyorum. Harika lezzetli bir kek olacak. Şöyle minik minik ya da rendelenmiş kaşar da kullanabilirsiniz. Doğrayalım. Ay, rendelemekle uğraşmadım. Rendelemek daha zor geliyor bana nedense. Böyle minik minik doğradık. Şimdi canlar burada birazcık pekmezim var. Üzerine su dökeceğim. Suyla bir şey yapacağız. Pekmezimizi açacağız. Ben susamlarımı bir tık böyle biraz kavurdum. Yarısı beyaz, yarısı siyah görünüyordu oradan. Şöyle pekmezimi açacağım biraz. Güzelce kendine geldi milföylerim. Ve ne yapacağım? Milföylerimi büyüteceğim. <laughs> Başlayacağız. Şöyle. Bir oklava, bir merdane yardımıyla milföylerimi güzelce büyütüyorum. Evet. Yapışmıyor oluşu beni benden alıyor. Boyut olarak iyi. Biraz daha şu elini açalım. Daha sonra içine çok olmamakla beraber biraz kaşarımdan koyuyorum. Hem bu tarafına hem bu tarafına. Ve buradan canlar toplamaya başlıyoruz. Sonra da buradan.
İkiye böldük. İki parçaya ayırdık. Ve şöyle elimizle şekil veriyoruz. Sonra birbiri üzerinden ataraktan yuvarlıyoruz ve döndürüyoruz. Döndür, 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 döndür. Hop, birleştir. Saniyeler içinde simidim hazır. Bakar mısınız? Görüntüsü aynı bir simit. Ve canlar, gelelim en eğlenceli kısma. Şimdi birazcık hemen şöyle pekmeze buluyorum. O fazla suyunu akıtıyorum. Oradan da hemencecik önlü arkalı şöyle biraz susama buladık. Ve simidim dakikalar içinde hazır. Şimdi hemen bunu koyuyorum. Ve canlar, önceden ısıttığım 190 derece fırınıma simitlerimi yolluyorum. Bakar mısınız? Muhteşem, çıtır çıtır, kıyır kıyır bir simit olacak. Hadi bakalım. Ve canlar, gelelim son tarifimize. Bu arada çayımı da koydum. Demleniyor. Şimdi patateslerim var. Şimdi patateslerimi hiç öyle küçük küçük uğraşmıyorum. Böyle bir güzel doğrayacağım. Şu kalınlıkta enlemesine doğrayacağız. Şöyle tavamıza dizelim patateslerimizi. Dizdiğim patateslerimin üzerine şöyle biraz yağ döküyorum. Patates biliyorsunuz tuza bayılır bayılır. Acayip tuz sever. Hemen azıcık şöyle tuz döküyorum. Ocağıma alacağım. Önlü arkalı patateslerimi bir güzel pişireceğim. Hemen canlar, patateslerimin üzeri için şöyle yarım kırmızı biberim vardı. Onu kullanacağım. Pizza yapıyoruz. Kesinlikle sucuksuz olmaz. Hemen sucuğumu da doğruyorum. Ay, çok güzel bir kahvaltı sofrası kuruyoruz. <laughs> Bakın canlar, tavadaki muzlu kekim hazır. Dediğim gibi size böyle göz göz yumuş yumuş bir kek oldu. Bakalım altı istediğimiz gibi olmuş mu? Canlar bakın. Hemencecik oldu bile. Patateslerim önlü arkalı çevire çevire pişirdim. Şimdi üzerine sucuklarımı koyuyorum. Onlar da zaten bir yağ bırakacak. Birazcık biberlerimi koyuyorum.
Ve kapatacağım şimdi. Yani böyle hani biberleri de koyup şey yapmayacağım. Böyle pişmesini bekleyeceğiz. Biraz canlar, siz şimdi domates rendesi yapıp birazcık böyle koyulaştırabilirsiniz. Ama benim yazdan kalma domateslerimin sosu vardı. Ben şimdi domates sosumu koydum. Çok yakıştırdığım şeylerden de tabii ki tuz ve ne? <laughs> Kekik. Bu ikiliyi koyduk. Şöyle karıştıra karıştıra ocakta biraz pişireceğim. Bunu kenara alayım. Bunlar yumurtalarımızı soyduk. Bakalım istediğim kıvamda pişmiş mi? Bakın böyle içinin katı katı bir güzel pişmiş. Şöyle kenara alalım. Hoppa. Canlar, muzlu kekim çıktı ama az önce biz çekiyor sandığımız kek çekilmemiş olmasından ötürü üzerine şöyle bildiğiniz pankek kıvamında sürüyoruz. Telefonumun çünkü şarjı bitmiş. Bu beni yıprattı açıkçası. Üzüldüm yani. Güzelce şöyle sürdük. Şimdi kıvamını da göstereceğim size. Bakın içi şöyle harika, yumuş yumuş bir kek oldu. Bunu kolaylıkla deneyebilirsiniz. Pankekin kolaylığında hatta daha kolay, çok lezzetli, çok güzel bir tarif. Bakın domatesim bayağı kıvam aldı. Şimdi artık üzerine bu şeylerimi kapatıyorum canlar. Yumurtalarımı. Bu arada çok dikkat edin. Domates yanığı gerçekten bayağı ciddi bir yanıktır. Allah korusun. Hatta benim böyle yaptığıma bakmayın. Siz bir kaşık, bir çatal, bir şey kullanın yani. Gerçekten domates yanığı çok fenadır. Şöyle koyduk. Onlar da birazcık soslansınlar. Erittiğim kaşarlarımdan döküyorum. Bu arada içine zeytin, domates, ne isterseniz kullanabilirsiniz. Ben şimdi domatesli yumurta yaptığım için artı bir domates daha kullanmadım içine. Ağzını kapatıyorum. 3 dakika hemencik kaşarlarım da erisin. Evet canlar, artık son olarak simitlerim de pişti. O kadar güzel oldular ki. Şimdi bunları da bir tepsiye alacağım ve artık kahvaltıya hazırız. Canlar, çayımız demlendi. Harika bir milföyden pizza yaptım. Bakar mısınız? Kıtır kıtır çok güzel oldu. Burada yumurta kapamam var. Patates pizzam var. Dünyanın en kolay keki var. Vallahi bayılacağınız 4 tarif. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.